Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burada adını gösterdiğim ve şeklini gösterdiğim oyunu oynayacağız. Adı İsimsiz Kaz oyunu. Ee, burada da e, burada bu oyunda bir tane gıcık kazımız var. Ee, insanlara gıcıklık yapıyor. Buradan başlıyor, başlatabiliyoruz oyunu. İki kişi oynayabiliyoruz ama ben hiç iki kişi oynamadım. Zaten bu videoda da tek kişilik oynayacağım. Burada da kaydedilmiş yerler, oyunlar var. Aynı hepsi zaten. Bu da aynı ama bu boş. Biz bundan oynayacağız. Buradan da siliyorsunuz silgiyle. Geri gidiyoruz. Burada e, bilmediğim şeyler var yani. Çıkış var. Seçeneklerden de mesela dili değiştirebiliyorsunuz. E, dil şu anda Türkçe ama adı İngilizce yazıyor. Evet, başlıyoruz. O zaman başlayalım. Tek oyuncu diyorum. Kayıt üç. Boş kayıt üç. Evet. Şimdi kazımızı e, vaklamak için space düğmesine bas diyor. Hemen vaklayalım. Evet. E, kazımızın nerede olduğunu öğrenmiş olduk. Gelsin. Evet. Biz buyuz. Ben bunu mouse'la hareket ettirmek istiyorum. Ve ettiriyorum. Şimdi eğilmek için C T R L düğmesine basıyorum. Soldaki C T R L düğmesine basıyorum hem de. Şimdi ne yapalım? Biraz hızlı gidelim. Ee, zil çalalım. Bak bak bak. Hem bakıyorum hem de zil çalıyorum. Evet, gıcıklık yapacağız. İnsanlara gıcıklık <laughs> yapıyoruz yani bu e, oyunda. Nedenini bilmiyorum. Evet, kopardım. Bakın insanlara e, rahatsızlık veriyorum. Bu şekilde. Evet. Açalım açalım açalım. Ve ödüm koptu. Evet. Arkada çanlar falan var. Çok bir şey yok. X düğmesine basınca kanat çırpıyormuşuz. Herhalde kanat çırpınca ne oluyor? Kuğuya benziyoruz. Yani çok bir şeye benzemiyoruz. Kuğuya benziyoruz, evet. Şimdi bir tane görevimiz var. Tab e, butonundan görevlere bakabiliyoruz. Bahçeye gir yapalım. Çok kısa bir görev. Bazı görevleri yapacağım. Hepsini muhtemelen yapamayacağım. Sürem yetmeyecek. Öncelikle bahçeye girmek için kilidi açmasını beklemem lazım şeyin, adamın, çiftçinin diyeyim. Ve çünkü kilidi açınca burayı kapatacak. Yani bi, bi, bitkilerin sulanıyor işte. Daha ne istiyorsun? Neyse ben gireyim de şuraya, zaten bir şey demiyor. Evet, bahçeye giri yapmış olduk. Sonraki bahçıvanı ıslatmış. Bunu muhtemelen yapamayacağım. Anahtarlarını almak da kapmak da biraz zor olur. Bahçıvanın kendi şapkasını girmesini sağla. Bunu da yapamayabilirim. Tırmık gövde planını <laughs> yapalım.
O bir şeylerle ilgilenirken ben de tırmık gövde işlemini yapacağım. Evet, şuradan termosu alabiliriz galiba. Burada bir şeyler varmış. Evet, galiba o geldi. Evet, gelmiş. Şimdi şuradan o bir işleri yapsın. <laughs> Hiçbir şey yapmıyorum ben. Evet, ben hiçbir şey yapmıyorum. Kesinlikle ben hiçbir şey yapmıyorum ya. Bana bir şey yapmayın. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Şimdi bunu hemen çalacağız. Çal çal çal. Evet, tırmık gövde işlemi bitirildi. Evet, artık asla alamayacak onu. Niye oha, gıcıklık yaptım. O kadar da iyi bir şey yapmadım aslında ama neyse, tamam. Şimdi piknik yap işlemimiz vardı. Ee, piknik hiç yapmakla uğraşamayacağım. Bir tane e, yeni görev gelebilir. Piknik yapı yapabiliriz herhalde yani. Yapabilirsek yapalım. Bu arada kafam nasıl artık? Aa, aa düşürdü. Tamam, çalalım. <laughs> Yani alalım. Çalmıyorum. Sonuçta onu oraya bırakmıştı. Ben çalmış olmuyorum. Alıyorum. İznim var. Yani bence. Evet, izin alıyorum. Ben bunları alıyorum, söyleyeyim. İzin almış oldum mu? Aldım. Oldum yani. Ne alakası var? Neyse. Ne alakası var? Ben bir şey yapmıyorum. Şimdi şu sepeti de alacağız. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben kötü bir şey yapmıyorum. Ben harika bir şey yapıyorum. Şu, şu bezi de almak istiyorum. İstiyorum. Evet, alıyorum şunu da. İstiyorum. Alıyorum. Çünkü bana verdi. Yani bunu buraya bıraktıysa ben bunu alabilirim bence. Bu arada birazcık ayaklarımla da iteliyorum. Bunu da bıraktım. He, tamam. Çekil. He, tamam. Şimdi ne alacakmışız? Ee, sandviç, elma, bal kabağı, havuç, reçel, tırmık ve radyo. Radyoyu almak kolay olacak. Ama o ses çıkardığı için onu en son alacağım. En son koyacağım, bitecek. Şimdi bir tane havuç almamız lazım. Şuradan hemen en uçtakini alayım da. Hızlıca alayım. Beni görmüyor. Ben yokum. Ben yokum ki. Evet, hemen koşalım, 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 koşalım. Biraz hastayım. Sesim kısık. Yani aslında o kadar da kısık değil ama biraz kısık. Ya havucun orada, havucun orada. Bana bana bir şey bakma. Bana bakma ya. Canım, al. Al bunu. Bu değil, bu. Evet, termos.
Beni görmüyor. O başka işlerle uğraşırken, o bahçesini böyle bakarken bahçesini Allah ya. Allah. Tövbe estağfurullah düşmedim ya. Tamam. Bu da oldu. Termos da aldık sanırım. Evet. Reçel, bal kabağı ve radyo alacağız. Bal kabağını almak biraz uzun sürebilir. Çünkü onu taşıyamıyorum. Çok büyük. <clears throat> Şimdi evet. O oraları kaza dursun. Yani kazacağını düşünüyorum. Kazarsa iyi olur bence. Siz beni burada bekleyin çocuklar. Evet. Konuşuyorum ben. Şimdi hemen götürüyorum balkabağı. Ya düşme. Zaten çekişim de bir garip, boynum bükük. Boynum bükük gidiyorum. Aa, bırak. Evet. Kendi kendime konuşan ben. Kendi kendime sayılmam aslında. Ama neyse. Tamam. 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 Başka ne alacakmışım? Radyo lazım. Ay. Radyo ve reçel. Reçeli alabiliriz. Zaten masadaki her şeyin kaybolduğunu görecek ve korkacak. Evinde hayaletler geziyor ve o hayalet beyaz ve gagalı. Beyaz bir hayalet. Hayaletler beyaz olur zaten. Biz de beyazız yani. Evinde bir hayalet var. Evde sayılmaz aslında. O da bahçe. Neyse. Evet, getirdim. Bunu da piknik yapmış oluyorum. Evet. Her şeyi bir, te, bir garip bıraktım ama piknik yapıyorum. Biraz hızlı olayım. Hemencecik şu radyoyu da alayım. Evet. Alayım. Hemen bırak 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 bırak. Hemen bu cicik bırakırsam zaten onu almaya gelecek. Kaçıyorum ve bu görevi de bitirmiş oluyorum. Sen git, sen git. Sen bırak beni. <laughs> Şimdi ne yapalım? Ee, şunun bahçenin anahtarlarını bir alayım. <laughs> Bale yapıyoruz biz etrafa. Suya gideyim de alamasın. Kız kız kız. Hem de bahçıvanı burada ıslattım. Bahçıvanı ıslat görevini burada yaptım.
Şuradan anahtarlarını bir alsam senin. Gelsene. Ben gidiyorum, sen de gel hadi. Ama bunun buradan çıkacak hali yok. Radyosunu arıyor ya. Ha, bal kabağını arıyor. Hazır buraya gelmişken tırmığımı da alayım diyor. Ya sen benim tırmığımı aldığımda niye gelmedin? Burada bir şeyler var ama hiç görmüyorum. Görmüyor gibi davranacağım. Ben yokum. Ya geçemiyorum. Sinir oluyorum geçememeye. Gıcık olmama gıcık oluyorum. <laughs> Ya anahtarlarını tam almıştım. Beni bırak. Bana vuracağını sanıyorsan çok iyi. Evet arkadaşlarım, anahtarlarını alarak bu videoyu sonlandırıyorum. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hemen yapılacaklar listesiyle sizlere görüşürüz diyeceğim. Yeni görevimiz. Ama bunu şimdilik yapamayacağım. Çünkü videoyu bitirmem lazım. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet.